Bak şu an tam hızlandı.
Mahallesinde Binevler noktanın arkasında bir bina göçmüş. Yaklaşık on kişi olduğu söyleniyor göçük altında. yüz on iki merkeze ulaşamıyoruz. Buraya itfaiye ve AFAD ekipleri istiyoruz.
İlk işimiz arama kurtarma çalışmalarını yapmak ve bunun için de bütün ekiplerimiz e, teyakkuz halinde. E, dördüncü seviye e, alarm ortaya koyduk. E, dördüncü seviye e, uluslararası yardım da içeren bir alarmdır. Etkilenen vilayetler Kahramanmaraş, Hatay, Gaziantep, Osmaniye, Adıyaman, Malatya, Şanlıurfa, Adana, Diyarbakır ve Kilis. altı nokta altı en büyüğü olan yirmi iki artçı deprem oldu. E, mümkün olduğunca dışarıda durulması işin esasıdır.
E, ulusal e, kan stoklarımız bölgedeki ilk etap sevkiyat için yeterliydi. Ancak gün ışımasıyla beraber bütün yurttaşlarımızı yurt genelinde e, kan bağışına davet ediyoruz.
Yenişehir ilçesindeki on bir katlı bir binada e, yıkım meydana geldi ve e, enkazın altında kalanlar var. Ekipler seferber olmuş durumda.
Şurada şöyle bir testere duruyordu. Oynuyor oynaya çıkarttım. Kangren olmamak için bir saattir o demiri kesmeye çalışıyorum.
İlk adım olarak da bakanlığımıza bir kriz merkezi oluşturduk ve kriz merkezi bütün bölgeye hakim olmak üzere çalışmalarını sürdürmekte.
yedi binamızda çökme var. Vatandaşlarımızı arama kurtarma çalışmalarına devam ediyoruz. Şu ana kadar altı vatandaşımız maalesef hayatını kaybetmiş durumda. yetmiş dokuzda yaralı vatandaşlarımız var. Hastanelere intikal ettirdik.
Şu anki son bilgilerimiz on sekiz vatandaşımız vefat etti. on dokuz binamız yıkıldı. Canlı olarak enkazdan çıkardığımız altmış yedi vatandaşımız da yaralı vaziyette tedavileri devam etmektedir.
Boşaltın anonsu. Evet, binanın çöktüğünü görüyorsunuz değerli izleyenler. Az önce, az önce.
Koş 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 koş. Koşun koşun.
Evet, bina yıkılıyor şu anda. Bir bina daha yıkıldı, evet, yan tarafında.
Evet, Gaziantep Kalesi'nin halini görüyorsunuz. Depremin nasıl vurduğunu.
Polis ekipleri provokasyonlara karşı çalışmalarını sürdürüyor. İki kişi polis ekipleri tarafından gözaltına alındı.
An itibariyle iki yüz seksen dört toplamda vefatımız, can kaybımız, iki bin üç yüz yirmi üç yaralımız ve bin yedi yüz on binamız var yıkılan.
Lütfen yardım. Yardım. Ne kadar imkan varsa hepsini göndermenizi istiyorum lütfen. Çevre iller de aynı şekilde, sadece Hatay, Antakya değil. Lütfen. Allah rızası için burada insanlar çok kötü.
Sağlık ekipleri dahil, diğer kurtarma ekipleri dahil onların araçlarını ve personelini bölgeye nakletmek için uçaklarımızı seferber ettik.
Malatya Merkez Yeni Cami. Malatya Merkez'den bildiriyor. Çok kötü, çok kötü.
Burası eski S S K Hastanesi. Servislerin ve yatış bölümünün olduğu kısım tamamen çökmüş durumda. Ee, altında kalan hastaların çıkartıldığı söylendi. Söylendiğine göre diyeyim yani içeriden yaklaşık otuz dört otuz beş tane hasta çıkartılmış enkaz altından.
dokuz bin personel arama kurtarma çalışması yürütmekte. Deprem bölgesine dışarıdan ulaşanlarla bu sayı sürekli artmaktadır. dokuz yüz on iki vatandaşımız hayatını kaybetmiş. beş bin üç yüz seksen beş vatandaşımız yaralanmıştır. Enkaz altından kurtarılan kişi sayısı iki bin dört yüz yetmişi bulmuştur. Yıkıldığı tespit edilen bina sayısı iki bin sekiz yüz on sekizdir.
Şu an deprem meydana geliyor. Şu an. Şu an gördüğünüz gibi deprem. Deprem. Furkan orayı çek orayı. Deprem. Deprem. Deprem meydana geldi şu anda. Şu anda deprem meydana geldi. Kayıtta mısın? Deprem meydana geldi.
AFAD, Kızılay ve askerler çadır kurma çalışması başlattı.
Milli Savunma Bakanlığı'ndan alınan karar, ikinci Ordu Komutanlığı tarafından alınan karar gereğince de bir yandan enkaz kaldırma çalışmaları devam ediyor. Bir yandan yemek ihtiyaçlarını karşılayabilmek adına burada vatandaşlara e, günlük on binin üzerinde porsiyon yemek dağıtımı yapılıyor.
Of of of, can kaybı güncellenmiş bin on dört vatandaşımız, bin on dört vatandaşımız hayatını kaybetti.
İnsanlar yardım bekliyor. yüz on ikiye ulaşılmıyor.
Maalesef yine hepimizin başı sağ olsun. Şu anda hayatını kaybeden vatandaşlarımızın sayısı bin on dört olduğunu da e, belirtmek istiyorum.
Bugünden itibaren tüm Türkiye'de tüm okullarımızı on üç Şubat'a kadar bir hafta tatil ediyoruz.
Hayatını kaybeden vatandaşlarımızın sayısı da bin dört yüz doksan sekiz olarak son güncellenen rakamlar.
Dediğim gibi gün beraber olma, birlikte olma ve yaralarımızı birlikte sarma günüdür.
yüz kırk beş bu her iki depremle alakalı yüz kırk beş artçı deprem yaşadık. Bunların üçü e, altı büyüklüğünden daha fazla, altıdan daha fazla bir büyüklüğe sahip. Toplam itibariyle baktığımızda bin beş yüz kırk bir hayatını kaybeden vatandaşımız var. E, dokuz bin yedi yüz otuz üç yaralımız ve üç bin dört yüz yetmiş bir yıkılan binamız var.
Türk Silahlı Kuvvetleri bünyesindeki e, bizim İnsani Yardım Tugayımız ve onun bünyesinde bulunan sekiz adet e, doğal afet kurtarma timiyle Kıbrıs'ta bulunan e, ihtiyaç alanında kullanmak üzere bulundurduğumuz doğal afet yardım timi de şu anda bölgeye intikal etmiş bulunmakta ve çalışmalarını sürdürmektedirler.
Birçok bina çökmüş durumda ama hiçbir yardım ekibi, hiç kimse gelmiyor.
Yardım eden yok, AFAD yok, kimse yok burada.
Göçüğün yanında herhangi bir AFAD yetkilisi, herhangi bir devlet görevlisi, hiç kimse yok.
Gözüküyor da çıkartamıyor. Ne afet geldi bak öyle ne şu.
İçinde insanlar var ve şu anda enkaz çalışmaları yok. Aşağı inip bakabilirsiniz şu anda.
Bakın e, orada vatandaşlarımız e, alım gücü yoksa, alım gücü yoksa bütün fırınlarımızdan ekmeği ücretsiz alabilirler.
Buyurun. Evet.
Ya hangi akıllı insanlar enkaz altındayken sela verdirir ya?
Toplam şu ana kadar tespit edilen bin altı yüz elli bir vatandaşımız hayatını kaybetti. on bir bin yüz on dokuz yaralımız mevcut.
Bizim T C G İskenderun gemisini görevlendirmek suretiyle e, gece saatlerinde şu saatlerde e, İskenderun limanına yanaşacak ve buradaki bütün e, e, yaralılarımızı sevk etmek suretiyle inşallah en kısa zamanda Mersin'deki daha donanımlı olan hastaneye sevkimizi mümkün kılacağız.
Bölgedeki akaryakıt ikmaliyle ilgili olarak aslında gerek rafinerilerimizde gerekse depolarımızda akaryakıtla ilgili herhangi bir sorun ve sıkıntı yaşamıyoruz.
Afet bölgesindeki illerimize şu ana kadar toplam iki yüz elli milyon T L acil durum ödeneği gönderilmiş durumda. Toplam yaşamını yitiren vatandaşımızın sayısı bin yedi yüz altmış iki, yaralı sayısı on iki bin altmış sekiz, yıkılan bina sayısı beş bin altı yüz altı olarak en son kayıtlarımızda yer alıyor.
Duydunuz mu?
Trafik kilitli, insanlar bina yıkılmış oraya yetişemiyor. Ambulanslar yetişemiyor.
Ölü sayısı an itibariyle iki bin üç yüz on altıya yükseldi. Enkazdan sağ kurtulan vatandaşımızın sayısı ise yedi bin sekiz yüz kırk.
Hadi ya Allah. Yavaş. Yavaş. Maşallah, maşallah. Maşallah, maşallah. Yavaş yavaş, yavaş yavaş.
Toplam itibariyle şu an itibariyle iki bin üç yüz yetmiş dokuz hayatını kaybeden vatandaşımız, on dört bin dört yüz seksen üç yaralılarımız ve, e, yıkık, yıkılan binalarla alakalı da
Yardım edin, kimse yok mu? Oğlum yaşıyor, iş işten geçmeden yardıma gelin ne olur.